Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Blender'la alakalı videolara devam ediyoruz. Eğitim serimiz devam ediyor. Evet, şimdi Blender programını tekrar açmayla vakit kaybetmek istemedim. O yüzden programı çift tıkladığımızda direkt arayüzün karşımıza geldiğini düşünelim. Şimdi burada biz 3D modelleme ve tasarımda bir nesnenin birden fazla nesnenin birleşiminden oluşabileceğini düşünmeliyiz. Yani şunu demek istiyorum. Örneğin bir tarihi yapıdaki bir diyelim ki tapınaktaki bir sütunu düşünelim. Sütunun bildiğimiz gibi bir dikdörtgenler prizması şeklinde bir gövde kısmı diyelim. Gövdesi var. Üst ve altına işte küpler eklendiğinde bunun bir sütuna dönüşeceğini söyleyebiliriz. Burada önceden yapılmış bir örneği de size göstereceğim. Bu yüzden esasında biraz sütundan bahsettim. Ama basit olarak nesne birleştirme dediğimiz konuyu bu videoda inceleyeceğiz. Şöyle oluşturduğum ders notuna bakacak olursam, şimdi Join seçeneği diye bir seçenek var. Join seçeneğinde bu Object menüsü içerisinde yer alan bir seçenek. Bununla biz iki farklı nesneyi, aslında bu iki farklı nesne de değil, ikiden fazla nesneyi de birleştirebiliriz. Onu söyleyeyim. Yani birkaç parçadan oluşan 3D tasarım çalışmalarında kullanılabilen bir komut. Bakın aşağıda da şöyle bir örneğimiz var. Burada gördüğümüz gibi. Şimdi burada nesne birleştirmeyi gerçekleştirelim. Bakın şöyle bir kübüm var. Tek bir nesnem var. Şimdi bir nesne daha ekleyeceğim. Add menüsünden Add Mesh Torus. Evet, Torus'u ekledim. Şimdi Torus bunu şöyle biraz dışarıya çıkartayım. Ve evet şeyde akışımızda şöyle biraz mouse'un bu tekerleği basılı tutarak bakış yönümü değiştirdim. Bakın şöyle iki nesneden oluşan bir yapı var karşımızda. Ben burada kübü seçtiğim zaman kübü Burada hareket ettirebiliyorum. Yani bunlar şu anda iç içe geçmiş gibiler. Ancak esasında birbirinden bağımsız iki nesne. Bunlar bakın. Gördüğünüz torusu kübün içerisinden çıkartabiliyorum. Şimdi ben yapacağım tasarımda şöyle bakalım. Yapacağım tasarımda ben bu iki nesnenin birleştirilmesini isteyebilirim. Yani bu iki nesneyi birleştirmek isteyebilirim. Yani benim tasarlayacağım obje, tasarlayacağım model birden fazla nesneden oluşabilir. Burada bir küp ve bir torusumuz var. Şimdi öncelikle şöyle yapıyorum. Öncelikle kübü seçiyorum. Daha sonra da Shift tuşuna basılı tutarak torusu seçiyorum arkadaşlar. Yani burada sırayla iki nesneyi de seçtik. Seçtikten sonra Object menüsünden Join'e tıkladığımda, ki kısa yolu Ctrl J'dir. Join'e tıkladığımda bu iki nesne artık tek bir nesne gibi, tekrar bakış yönünü değiştirelim. Farklı yönlerden görmenizi istiyorum. Tek bir nesne gibi hareket edebilecek. İsterseniz deneyelim. Az önce kübü ve torusu birbirinden bağımsız olarak hareket ettirebiliyordum. Şimdi seçtiğimde nesneyi bu iki nesnenin, iki objenin birleşimi şeklinde tek bir nesne olarak algılayacak. Bakın, hareket ettirmek istediğimde artık bu iki nesnenin join komutuyla birleştirildiğini görüyorum. Bu iki nesnenin join komutuyla birleştirildiğini burada görmüş oluyorum. Evet. Nesne birleştirme konumuz bu kadar arkadaşlar. Faydalı bir video olmuştur. 3D modelleme ve 3D tasarımda nesne birleştirme komutu çokça kullanılır. Bizim işimize yarayan çok önemli, hatta en önemli komutlardan bir tanesi join ve işlemlerden biri join işlemi. Bunu bu videoda öğrenmiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.